Arkadaşlar nasıl Edu modunun açıldığını şöyle göstereceğim. Ayarlara gireceksiniz. Ayarlarda arkadaşlar şurada e, burada böyle ilk önce dünya oluştururken arkadaşlar deneysel hileleri etkinleştireceksiniz arkadaşlar. Hileleri etkinleştirince arkadaşlar şurada görüyorsunuz. E, şu şeyi açacaksınız arkadaşlar. Şu an yeşille yanan. Editain Edition. Ona basınca arkadaşlar devam ete basınca bu şeyi açabiliyorsunuz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni seriye başlattım arkadaşlar. Yeni seri başlattım. Bu seri arkadaşlar Minecraft'ta e, deney serisi. E, arkadaşlar ben size deney modunun nasıl açıldığını gösterdim. Deney modu indirmeli bir şey değil. Minecraft'ın kendisinde zaten var. Minecraft size bedavaya o deney modunu sunuyor arkadaşlar. Bunu açabilirsiniz. Çok güzel bir mod. Arkadaşlar burada çok güzel şeyler yapacağız. İlk de ilk bölümümüzde nasıl maytap yapılır size onu göstereceğim. Hemen arkadaşlar malzemelerimizi alalım. Almadan önce şöyle göstermek istiyorum. Ee, burada arkadaşlar ben hazır olarak malzemeleri şuradan alıyorum. Ama siz buradan da aynı şekilde yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar gördüğüm mesela C yirmi maddesini şöyle bir şekilde yapabilirsiniz. Buraya yirmi derseniz buraya da yirmi diyeceksiniz. Buraya da yirmi diyeceksiniz ve C yirmi maddesi çıkıyor arkadaşlar. Yani siz bu numaraları nasıl yapacaksınız? Böyle şuradaki mesela C L on iki yapacağız. Bunların hepsini on ikiye çıkarıyoruz. Yanlış yazdım. Hı. Bunu da on ikiye çıkarıyoruz. Bunu da on ikiye çıkarıyoruz. Ve M G on iki oldu arkadaşlar. C L on yediymiş bu. Yanlış yazmışım. Evet arkadaşlar böyle şeyler, bunları hızlıca böyle yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben size MyTap'ı başlatacağım nasıl yapıldığını. İlk önce C yirmi ile iki tane C L on yediyi alıyoruz ve şurada bunları birleştiriyoruz. Evet böyle bir şey çıkıyor. Kalsiyum kloru bundan iki altmış dörtlük aldım. Böyle yerine koyalım. Ondan sonra bunlar var arkadaşlar. Bunları da alıyoruz. Şöyle bundan da iki altmış dörtlük aldım. Ve ben bunları da ben buraya da koyuyorum. Evet arkadaşlar bunlar renklerini gösteriyor aslında. Hemen şöyle crafting table'ımızı açıyoruz. En altına sopa koyuyoruz. Ortaya M G on ikiden koyuyoruz. E, kalsiyum flordan koyunca mor renk yapıyormuş. İki tane alalım. Şimdi e, bu neymiş?
Heh, kalsiyum flor koyunca da turuncu yapıyor arkadaşlar. Bunlar böyle bir şey nasıl çalışıyor deyince, hani yiyince, yiyin, yemek yiyince böyle tutuyorsunuz ya, onun gibi böyle çalışıyor ve arkanızdan böyle partiküller veriyor. Bunu ben diğer elime almak istiyorum. Diğerinde de bunu çıkar çalıştırmak istiyorum. Gördüğünüz üzere böyle böyle çalışıyor. Bence çok güzel. Elinizde de şık duruyor. Ben hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Siz de bunu deneyin. Yani güzel. Mesela oyunda arkadaşlar arkadaşınızın doğum gününü falan kutlayacaksınız. Gidersiniz böyle elinizi tutarsınız. Etrafında falan koşarsınız. Böyle şeyler yaparsınız. Arkadaşınızı mutlu edersiniz. Böyle bunlarla bir sürü güzel şeyler yapılabilir. Belki arkadaşlar arkadaşınız oyunda hızlı koşmayı bilmiyordur. Siz hızlı koşarak arkadaşınızla böyle gidiyorsunuzdur. Arkadaşınızın nereye gittiğinizi görmesini daha rahat o sağlıyor arkadaşlar. Siz nereye giderseniz arkadaşınız da sizin nereye gittiğinizi görür. Bu da güzel bir şey. Karanlıkta da işe yarar. Arkadaşlar denemeyi unutmayın. Deneyebilirsiniz. Çok işe yarar bir şey. Bunun gibi bir sürü şey var. Bakın arkadaşlar mesela şey olan bitti. Ee, şey mor olan bitti arkadaşlar. Bir, bunun gibi bir sürü deney var. Hepsini ben size göstereceğim. Sırf böyle deneyleri devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar on like istiyorum. on like atarsınız. Size güveniyorum. Ve arkadaşlar yüz elli abonede dediğim gibi Among Us çekeceğiz. yüz elli aboneye az kaldı. yüz elli abone yaparsanız ben artık yani size çok teşekkür ediyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Denemeye sakın unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.